Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Bugün iftar menüsü olarak milföy çanağında tavuk sote yapacağız. Milföylerimi böyle buzlu olduğu için açarak koydum ki biraz sotem yapılancaya kadar biraz hafif erisin diyerekten. Tavuklarımı da böyle küp küp doğradım arkadaşlar. Şimdi tavamızın içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyup kızdırıyoruz. Kızmış olduğum yağımın içerisine, kızdırmış olduğum yağımın içerisine tavuklarımı koydum. Tavuklarım da buzluydu arkadaşlar. Dondurucudan çıkardım onu da. Hemen şöyle kapağımı kapatıyorum ve suyunu salıp tekrar çekinceye kadar kavuruyorum. Bakın tavuklarımız suyunu iyice saldı. Şimdi bir de bunu çekecek. Çektikten sonra üzerine soğanını koyacağız. Bayağı bir saldı suyunu. Şimdi çekmesini bekliyorum. Tekrar kapağını kapatıyorum. Tavuklarımız suyunu çekti. Bakın içinde hiç su kalmadı. Hemen şimdi 2 adet doğramış olduğum soğanlarımı içerisine ekledim. 2 adet kapya biberi ve 2 adet yeşil biber. Benim yeşil biberim bir tane kalmış. O yüzden bir tane doğradım arkadaşlar. Varsa siz 2 tane doğrayabilirsiniz. Kapya biber ve yeşil biberimi de içerisine attım. Şimdi tekrar kapağımı kapatıyorum. Güzelce biraz biberlerim soteleninceye kadar bekliyorum. Şimdi tavuk sotelerimiz pişerken biz de bu arada çanaklarımızı yapalım. Şöyle milföylerimi ortadan ikiye böldüm. Bakın bir tanesini şöyle alıyorum. Şu dört köşesinden 2 santim uzunluğunda bu şekilde kesiyorum. Daha sonra bunu şöyle bakın birbirinin üzerine geçirerek çanak şeklini veriyorum. Yani kenarlarını yuvarlak şeklini verdiriyoruz. Son köşemizi de yaptık. Bakın bu şekilde çanağımız oldu. Bunu pişireceğimiz fırın kabımızın içerisine koyuyoruz bu şekilde. Çanaklarımızı hazırlayacağız. Şimdi hemen bir tane daha yapıyorum. Bakın şöyle 2 santim köşelerinden kestim. Daha sonra şu şekilde yuvarlıyorum. Hafif bastırıyorum ki açılmaması için.
Bunu da buradan bu şekilde kapattık. Bir çanağımız daha hazır. Hemen bunu da koyduk. Bütün milföylerimi bu şekilde hazırlayacağım. Daha sonra sotemiz pişince de içine koyacağız arkadaşlar. Şimdi soğanlarımız kavruldu hafif. İçerisine bir yemek kaşığı kadar salçamı koydum. Şimdi salçamızı da şöyle güzelce karıştıralım içerisinde. Bu arada baharatlarımı da koymak istiyorum. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber. Yine bir tatlı kaşığı kekik. Bir çay kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Ve bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekliyoruz. Tekrar şöyle bir hepsini karıştırıyoruz, soteliyoruz. Daha sonra çanaklarımızın içerisine dolduruyoruz arkadaşlar. Evet, sotemiz pişti. Şimdi yapmış olduğum çanaklarımın içerisine tavuk sotelerimi yerleştiriyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi ben beşamel sos yapmayacağım. Sadece kaşar yapacağım arkadaşlar. Siz dilerseniz beşamel sos yapabilirsiniz. Çok yakışıyor. Benim kızım sevmediği için beşamel sos koymayı düşünmüyorum. Şimdi onu da yapımını hemen anlatayım isterseniz doldururken de. Bir yemek kaşığı tereyağının içerisine bir yemek kaşığı unu güzelce kavuruyorsunuz. Un kokusu çıkıncaya kadar. Daha sonra üzerine 1,5 su bardağı süt ekliyorsunuz. Üzerine biraz karabiber, biraz da tuzunu koyduktan sonra beşamel sosumuz da hazır oluyor. Bunlar piştikten sonra, çanaklarımız piştikten sonra üzerine beşamel sosunu döküp bir 5-10 dakika kadar tekrar kızdırıyoruz. Üstünü kızartıyoruz. Daha sonra sunumumuzu yapıyoruz efendim. Evet, çanaklarımız da bu şekilde hazır. İftar saatine yakın fırınımızı çalıştıracağız. 200 derecelik fırınımızda milföy çanaklarımız pişecek arkadaşlar. Daha sonra da sunumda bir arada olacağız efendim.
Evet arkadaşlar, tavuk sotelerini koymadan önce lütfen yumurta sarısını sürün. Ben unuttum, sonradan sürmesi böyle zor oluyor. Siz lütfen sotelerini koymadan önce böyle yanlarına şu şekilde yumurta sarısını sürün. Daha sonra içerisini doldurun. Daha sonra da fırına verin arkadaşlar. Milföy çanağındaki sotelerimiz pişti. Şimdi bakın milföylerimiz kızardı. Hemen üzerine şöyle kaşar koyuyorum. Kaşarlarımızı koyacağım ve fırınımı kapatacağım. O sıcağıyla kaşarlarımız da eriyecek. Daha sonra sunum yapacağız. Milföylerimiz pişti. Üzerinin kaşarları eridi. Hemen çıkardım fırından. Gayet güzel ve lezzetli oldu. Şimdi şöyle hemen içerisinden şöyle bir tane alıyorum. Evet, tabağımızı aldık. Gerçekten de iftara böyle farklı, güzel, değişik bir yemek paylaştık bugün. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun efendim. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar efendim.